Mistik Yol'dan merhaba, ben Didem Çiloğlu. Sen bu yaşadıklarını hak ediyor musun? Sen kötü muameleyi hak ediyor musun? Sen aldatılmayı hak ediyor musun? Sen bu kadar kısıtlı bir yaşam içinde sıkışıp kalmayı hak ediyor musun? Bu soruların cevapları mutlaka hayırdır, değil mi? Hayır, hak etmiyorum. Ben bunları hak etmiyorum. Peki neden bunları hak ediyormuşçasına yaşıyorsun o zaman? Cevabın hayır ama bilinç altındaki cevabın hayır mı acaba? Çünkü eğer hayatında gerçekten hak etmediğine inandığın şeyler yaşıyorsan bunlar tesadüf olamaz. Bunlar senin onları hayatına çekmenle mümkün olur. Demek ki sen bunları hayatına çekecek kök inançlara sahipsin. Kök inanç ya da bilinç altındaki inançlar. Bunlar bizim bilinç düzeyinde düşündüklerimizden çok farklı işleyebilirler. Sen kendine bunları tabii ki layık görmüyorsun. Ama bilinçaltın işte orada seni baltalıyor maalesef. Peki bilinçaltımda ben neyi hak ettiğime inanıyorum? Bunu nasıl anlayabilirim dersen yaşadıklarına bir bakacaksın. Yaşadığın şeyler senin e, zihin düzeyinde hak etmediğini düşündüğün şeylerse hemen kendine döneceksin ve diyeceksin ki benim bu konuda yanlış bir inancım olabilir mi? Bu soruyu sorduktan sonra ikinci önemli soru geliyor. Yaşadığımız şeylere kendimizi kaptırırız. Durumlara, insanlara, olaylara kaptırırız. Oysa bir an durup yaşadığımız her şeye şöyle bir kuş bakışı bakıp da kendimize şu soruyu sorabilirsek hayatımızda büyük değişimler olabilir. Ben bunu hak ediyor muyum? Evet, bu soru o kadar önemli bir soru ki ve cevabı da çok çok etkili. Hayır, ben bunu hak etmiyorum. Peki ben neyi hak ediyorum? Diyelim ki sizi aldatan bir eşiniz var. Ben aldatılmayı hak etmiyorum tabii ki. Onun yerine neyi hak ediyorsanız sürekli onu gün içinde kendinize söyleyin. Ben sadakatle sevilmeyi hak ediyorum. Ben sadakati hak ediyorum. Ben gerçek sevgiyi hak ediyorum. Bunu içinizden o kadar fazla söyleyin ki kendinizi buna ikna edin. Yaşadığınız bir duruma o soruyu sorarak, o sorunun cevabını kendinize olumlu yönde vererek bilinçaltınızı programlayabilirsiniz. Ve bu hak etme çok önemli bir mesele. Kendinizi neye layık görüyorsanız, neye hak ettiğinize derinden inanıyorsanız sonunda onu yaşatırsınız kendinize. O yüzden yaşadığınız olaylara kaptırmayın, bir durun ve sorun kendinize. Ben neyi hak ediyorum? Ben bunu hak ediyor muyum?
Hayır. O zaman olumlulara döndürmeye başlayın. Ben şunu şunu hak ediyorum. Ben, yani o yaşadığınız durumun zıttını söyleyin kendinize ve bunu sürekli gün içinde tekrar edin. Bakın, bu en etkili olumlama şeklidir. Bundan daha etkili bir olumlama şekli yok. O yüzden bunu söylüyorum. Ve bu sizi yaşadığınız durumlardan hızla çıkartacaktır. Sevgi ve ışıkla kalın. Hoşça kalın.